Merhaba arkadaşlar. Terapi seansında çoğu danışanımıza ilk olarak şu soruyu yöneltiriz. Yanınızdan tanıdığınız biri geçerken size selam vermese ne düşünürsünüz? Aklınıza ilk ne gelir? Bu soruyu siz de videonun tamamını izlemeden önce cevaplamaya çalışın lütfen. Bu soru karşısında kimi insan der ki, bana selam vermediğine göre demek ki ben ona bir şey yaptım. Bu bir şey farkında olmadan onu üzdüm, onu kızdırdım anlamlarına gelir çoğu zaman. Kimi der ki, beni gördüğü halde görmezden geldi. Demek ki ben selam bile verilmeyecek bir insanım. Kimi dalgın diye selam vermediğini düşünürüm der. Kimi de burnu bir karış havaya kalkmış yorumunu yapabilir. Bunlar ve bunlara benzer birçok cevapla karşılaşabiliriz bu soru karşısında. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki bu cevapların hepsinin de doğru olma ihtimali vardır elbet. Mesela bu kişi sizi görmüş ve gerçekten dargın olduğu için cevap vermemiş olabilir. Ya da cidden kibirli bir insandır, size selam vermeye tenezzül etmemiş olabilir. Veya yoğun bir gün geçirmiştir, yorgundur, dalgındır ve sizi görmemiş olabilir. Burada üzerinde duracağımız ilk nokta aslında biz nasıl düşünürsek düşünelim, gerçek olanın asla değişmeyecek olmasıdır. Ben dalgın herhalde demiş olabilirim ama gerçekte o kişi bana kırılmış olabilir. Ben bana kırıldı herhalde demişimdir ama aslında dalgınlıktan beni görmemiştir. Evet, gerçek olan değişmeyecektir ama benim hayat kalitem büyük oranda etkilenecektir bu farklı yorumlamalarda. Gelin üç farklı düşünme biçimi üzerinden bir değerlendirme yapalım. Hayatımızı ne oranda, ne şekilde etkiliyor bir bakalım. Dedik ki burnu bir karış havada, beni nasıl da görmezden geldi. Bunu dedikten sonra muhtemelen o kişiye öfkelenmeye başlayacağız. Kibirli dediğimiz insana karşı kinlenmeyi normal kabul edeceğiz. Belki günlerce, gecelerce muhatabımızın selam vermediği o anı tekrar tekrar zihnimizde canlandırıp bir dahaki görüşmemizde o ondan intikam alma hayalleri kuracağız.
Bu da yetmeyecek, öfkemizi frenleyemeyip gördüğümüz her insana onun ne kadar da kibirli, selam vermeyecek kadar burnu havaya kalkmış bir insan olduğunu anlatacağız. O ona, o ona aktarırken bu selam vermeme durumunu öyle bir hale gelecek ki konu. Birinin ağzından bak Fatma Ayşe'ye selam vermiş ama Ayşe görüşmek istemediğini söylemiş. Hatta hakaret etmiş yalanına kadar gidecek durum. Suizan dilden dile aktarılırken iftira varacak son noktası olacak. Bizim de hem psikolojimiz hem fizyolojimiz alt üst olduktan sonra konu selam vermemekten nerelere varmış olacak aslında. Peki demiş olalım ki beni gördü, selam vermedi. Demek ki ben selam verilmeye bile değmeyecek bir insanım. Bu düşünce biçimi hayatımızı nasıl etkiler peki? Diğer düşünce yapısında karşı tarafı suçlarken burada da kendimize dönük suçlamalara başlarız. Ben şöyle kötü bir insanım. Ben böyle kötü bir insanım bak. Onu kırdım, onu üzdüm. Beni görmezden geldi. Ardı arkası kesilmez bu cümlelerin. Sonra yine gecemiz gündüzümüze karışır ve yine muhatabımızın selam vermediği o anı zihnimizde döndürür dururuz. Bu sefer ahlanarak vahlanarak. Belki ben neden bu dünyaya geldim gibi cümlelerle varoluşumuzu bile sorgulamaya başlarız. Tabii ki buradan da bize düşen pay psikolojimizin ve fizyolojimizin zarar görmesi olur. Bu iki düşünce yapısını muhatabımızın selam vermemesi üzerinden değerlendirdik. Fakat hayatta karşımıza çıkan, bizi bunaltan, boğan, sıkan, strese sokan, korkutan, kaygılandıran her türlü olay için uyarlayabiliriz. Peki dedik ki dalgın olabilir, eşiyle tartışmış olabilir, İşten çıkışta gördüm yorgun olabilir. O zaman duygularımız ve davranışlarımız nasıl şekillenir bir düşünelim. Kendimizi veya karşımızdakini suçlamaktan kurtulup daha huzurlu, daha rahat olmaz mıyız? Hatta davranışlarımızla da daha çözüm odaklı yaklaşmaz mıyız muhatabımıza? Mesela selam vermediği için iç alemimizde yalan yanlış her türlü yorum yapmak yerine gidip ya selam vermedin, beni görmedin herhalde deyip selam vermediğinin gerçek sebebini öğrenmeye çalışmaz mıyız? Çünkü gerçekten kişi bize kırılmış da olabilir. Bakın bu küçük olayda bile yaşam kalitemizi biz belirlemiş oluyoruz. Başka kimse değil. Psikolojik esneklik dediğimiz şey de tam olarak budur. Yani kişinin olaylarla, kişilerle etkileşime geçtiğinde açık, esnek ve yargısız bir duruş sergilemesidir. Bu da demek oluyor ki ne kadar sabit fikirliysek, ne kadar çok kalıp yargılarımız, ön yargılarımız varsa o oranda hayat bizi yorar. Çünkü hayat dediğimiz şey zaten çatışmalar, kontrol edemediğimiz olaylar, ani durumlar, engellenmeler bütünüdür.
Biz hayatı kontrol edemediğimize, esnek hale getiremediğimize göre sağlıklı, kaliteli bir hayat yaşamak istiyorsak eğer, psikolojik esnekliği kazanma yolunda çaba sarf etmek durumundayız. Bir Japon atasözü der ki, esneyen bambu, direnen meşeden daha kuvvetlidir. Bambu, esneyen, o yüzden kırılmayan, üzerine yük geldikten sonra yeniden eski haline dönebilen bir yapıya sahiptir. Meşe ise bildiğiniz gibi sağlam ve sert bir ağaçtır. Tam da bu sebeple şiddetli bir fırtınada zarar görme ihtimali daha yüksektir. O halde sert bir meşe ağacı olmak da, bir bambu çubuğu olmak da bizim elimizde. Bu arada yeri gelmişken söyleyelim. Neden insanlar terapiye gider sorusunun da cevabını bu video vesilesiyle vermiş olduk. Psikolojik esneklik kazanmanın en güzel yollarından biridir terapi. Bir bambu esnekliğinde olabilmek duasıyla. Allah'a emanet olun.